Merhaba, ben Logo Netsis E R P Destek ve Danışmanlık Hizmetleri ekibinden Mustafa Sert. Bu videoda N D I paketinde tasarlanan form nesnelerinin temel set modülüne nasıl eklendiğini öğreneceğiz. N D I uygulamasında tasarlanan ekranların temel set modüllerine eklenebilmesi için öncelikle şirket şube parametrelerindeki N D I uygulaması var seçeneği işaretli olmalıdır. Bunun ardından temel set paketinden hangi N D I şirketine bağlanılacağının belirlenmesi için yardımcı programlar menüsündeki N D I bağlantı tanımlamaları ekranına giriş yapılmalıdır. Açılan ekranda belirli bir şubeden veya eksi bir değeri girilerek tüm şubelerden ortak bir bağlantı tanımlaması yapılabilir. N D I uygulamasında birden fazla şirket tanımı varsa temel set ile bağlantı kurulacak N D I şirket tanımlamaları ayrı ayrı yapılmalıdır. N D I bağlantı tanımlamaları yapıldıktan sonra N D I nesneleri ekranına giriş yapılarak temel sette kullanılacak formların bağlantısı gerçekleştirilir. Program numarası alanında tasarlanan her bir N D I formuna ait tekil bir numara belirtilmelidir. Bu numara aynı zamanda merkezi kimlik yönetiminde kullanıcı haklarının belirlenmesi sırasında beş bin numaralı modül altında görüntülenecek program numarasıdır. Program numarası belirtildikten sonra tanımlanan N D I formuna hangi temel set modülünden erişilebileceği kullanılacak modül numarası alanında belirtilmelidir. Örneğin tasarladığımız bir form cari modülü ile ilgili ise burada cari modülünü seçim yapabiliriz. Bu forma tüm modüllerden erişim sağlanması istenirse tüm modüller seçeneği kullanılabilir. Tanımladığımız formlar ilgili modüllerin altında yer alan N D I uygulamaları menüsünde görüntülenecektir. Bir sonraki alan olan başlık bilgisinde temel set ile ilişkilendirilen N D I formunun kullanıcılar tarafından hangi isimle görüntüleneceği belirtilir. Aynı zamanda S S O uygulamasındaki kullanıcı yetkilendirme işlemlerinde de burada belirtilen isimle listelenir. Örneğimizde P L S I R kodu tanımlamaları için yapılmış N D I formunu ilişkilendireceğimiz için başlık bilgileri alanına P L S I R girişi şeklinde bir isimlendirme yapıyoruz.
Grup başlığı alanı ise ilgili modüllere eklenen N D I formlarının belirli şekilde gruplandırılması için kullanılır. Örneğin cari ile ilgili N D I formlarını belirli bir grup altında birleştirmek istiyorsak, bu grupta toplamak istediğimiz N D I nesnelerinin her birinin grup başlığına cari N D I nesneleri şeklinde bir isimlendirme yapabiliriz. Bu durumda N D I uygulamaları altında bir grup açılacak ve o grubun altından N D I nesnelerine erişim sağlanabilecektir. Bu tanımlamaları gerçekleştirdikten sonra grid alandan N D I paketindeki nesneler arasından bağlantı kurmak istediğimiz formu bulup mouse ile çift tıklamamız gerekir. Bu işlem sonrasında yapılan değişikliklerin aktif olması için programa tekrar çıkış giriş veya şirket değişikliği yapılmalıdır. Şirket değişikliği sonrasında ilgili modülün altından tanımladığımız ekrana yetkisi olan kullanıcılar veya admin kullanıcılar tarafından erişim sağlanabilecektir. S S O uygulamasında ise tanımlanan bu ekrana hak tanımlaması için beş bin numaralı modül altından ilgili N D I nesnesi seçilip hak tanımlaması sağlanabilir. Teşekkürler.